Etkiliyor mu avukat süreci?
Yani tabii ki etkiliyor. Etkilememesi mümkün değil. Bazı durumlar tabii ki hiçbir şekilde sizin avukat tutmanız ya da avukat tarafından temsil edilmeniz şartı yok. Bütün dosyayı başından sonuna kadar kendiniz de işleyebilirsiniz. Hiç problem yok. Ama tabii ki yani hani %70 oranında bir başarı farkı oluyor istatistiksel olarak. Bunun hem başvuru anında önemli oluyor bu hem de diyelim ki dosyada olumsuz bir karar olduktan sonra itiraz sürecinde. Çünkü az önce bahsettiğim hem usule uygun itiraz ve başvuru yaparken de usule uygun yapılması bunların ve dosyada yine bahsettiğim şekilde sonuçta avukat çok daha hakim oluyor. Ne gereklidir, ne gerekli değildir veya işte teoride nedir, pratikte uygulama nedir? Çünkü her zaman aynı değil. Az önce bahsettik aslında farklılıkları da. Avukat bunlara hakim oluyor. Az önce bahsettiğim bazı relevant olmayan durumların, şartların, dokümasyonların dosyaya eklenmesi dediğim gibi dosyaya olumsuz etkiler olabiliyor. Avukat tabii ki bu konulara hakim olduğu için ve şu şekilde düşünün. Diyelim ki siz bir aile birleşimi yapıyorsunuz ya da işçi oturumu ya da permanent vatandaşlık. Siz bu başvuruyu bir kez yapıyorsunuz ve sadece onu görüyorsunuz ve aslında diğer aldığınız bütün bilgiler kulaktan duyma bilgiler ve herkesin dosyası kendine özel olduğu için birisi kalkıp şunu diyebiliyor: Benim başıma bu geldi. Aslında arkasında onun çok farklı yatan, arkasında yatan farklı sebepler var. Sizin dosyanızda o sebepler geçerli olmayabilir. Siz bir başvuru yapıyorsunuz ve kulaktan duyma bilgilerle aslında oraları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bilgi kirliliği oluyor aslında. Avukatın en büyük avantajı bu. Avukat bir başvuru değil, yüzlerce başvuru yapıyor ve teorideki, pratikteki farklılıkları da bildiği için ve diyelim ki bir kişinin dosyasında böyle oldu. Bu yüzden oldu diyebiliyor avukat sonuçta. Aynı şart yoksa veya varsa uygulamada farklılıkları veya işte dosyanıza nasıl etkisi olur avukat bunu biliyor. Bunun haricinde Migrationsverket'te iletişimlerde tabii ki sizin iletişim, yani müvekkilin ya da başvuran kişinin iletişim kurmasıyla avukatın iletişim kurması aynı değil dediğim gibi. Bazı durumlarda öyle bir soru da gelmişti. Ne yapabiliriz? İşte şu kadar bekledik, yapılabilecek bir şey var mı? Tabii bazı talepler, belgeler hukuki olarak yapılabiliyor ama bunun yanında takip de yapılabiliyor dosyada. Memurun dosyaya bakan bir avukat olduğunu bilmesiyle dosyanın bir yerlerde uçuşuyor olması aynı değil. Ve avukatın sürekli memuru karara doğru ittirmesi tabii ki efekti oluyor yani. Daha önce defalarca da pratikte de tecrübe ettik.
Başvuruda bir şey yazarken, mail atarken karşıdaki işte dosyamıza bakan kişiye de saygılı olmak lazım. Bazen hani insanlar beklemenin verdiği stresle farklı bir üslup takınabiliyorlar, farklı şeyler yazabiliyorlar o sinir halinde. Bu da ters tepebiliyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. Asla üslubu bozmamak, asla saygısızlık yapmamak, ne kadar uzun süre beklemiş olsak da buna dikkat etmekte fayda var tabii ki.